وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. O halde öyle bir fitneden korkun ki, öyle bir fitneden sakının ki, öyle bir fitne sizin hayatınızı kuşatmasın diye seferber olun ki vettekû fitneten lâ tusîbennellezîne zalemû minkum khâssa. İçinizde sadece zalim olanlara değil, zulme seyirci kalanlara da isabet ediyor. Yani şöyle bahaneniz olmasın kardeşim. Efendim benim konumumu, benim halimi biliyor musun? Yani şurada şu kadar zalim var, kafir var. Eğer ben bunları, bu hakikatleri söylersem beni öldürürler. Onun için ben burada imam ama şurada şu kadar eşkıya var, söylersem öldürürler. Ya Allah Resulü zamanında eşkıya yok muydu? Dinsiz yok muydu kardeşim? Efendimiz Aleyhisselam olmaz ya Rabbi, Ebu Cehil var, nasıl konuşayım? Dedi mi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem? İman varsa bahane yok kardeşim. İman varsa mazeret yok. Yürüyeceksin buyurdu. Hep en zorlarını anlattı. İbrahim Aleyhisselam yalnızdı. Musa Aleyhisselam yalnızdı. وَنَجَّيْنَاهُ وَلُوطًا. İbrahim'i kurtardık diyor. Lut'u kurtardık. Burada da güneşten bahsediyor, aydan bahsediyor. Yani bu kuvvet ve kudretin sahibi sana emrediyorsa neden korkuyorsun ya? İmanın yok mu? İnanmadın mı? Bu ayetlere inanmıyor musun diyor Kur'an-ı Kerim. Yani bunlara inanıyorsun. Ayı yaratan Allah, güneşi yaratan, idare eden, yöneten Allah. Şimdi sana emir veriyor ama o emirler bu asırda olmaz. Ben bunları nasıl yapabilirim? Bu hakkı, bu hakikati nasıl söyleyebilirim dersek, diyorsak o zaman bu ayetlere inanma problemimiz var.